Normalde geliyor, o da temizliyor. Gel temizle yavrularını. Diyorum, e, koyuyorum. Annesi yalamaya başlıyor, temizliyor. Böyle bir döngümüz var aslında. Anneyi alsana ya. Niye böyle oldu? En oburlarından bakalım.
Gelsene, yürü ya.
Yanlış saatte geldiniz. Şu an sekiz tane var. dört tanesine süt anne bulduk. Şöyle ben emziriyorum. Ona veriyorum. O yalamaya başlıyor. Tospiklerden bir tane. Doymuyor. En çok yiyenleri düşünüyorum ama. Bugün üçüncü besleyişim. O yüzden çok iştahları kalmamış olabilir. Hadi ye. Gel.
Siyah hiç yemiyor.
Bazı siyahlar çok yiyor. Bir tanesi hiç yemiyor. Hah.
Ben ondan işleyeyim.
Aynen, sen de işlerini yap. Gel. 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 Şöyle yapalım. Bu çok güzel emiyor. Şöyle.
Sinop'ta bir hayvansever e, tarafından getirilen kedinin e, karnının çok şişkin olduğunu, yürümekte zorlandığı yönünde e, anamnezimi aldıktan sonra muayenemizi yaptık ve yaptığımız muayenede çoklu gebeliğe, e, röntgen görüntüsünde de gördüğümüz kadarıyla çoklu ge- gebeliğe rastladık ve bu hayvanımızın e, kan tahlilleri yapıldıktan sonra anesteziye uygun olup olmadığı değerlendirilip e, acilen sezaryana alındı. Sezeryan sonucunda başarılı geçen sezeryanla on bir tane yavru kedi dünyaya geldi. on biri de sağlıklı, on biri de güzel. on biri de beş gündür yaşıyorlar. Bu rakam e, rekor denilebilecek bir rakam. Dünya genelinde on dokuz taneymiş rekor. Türkiye genelinde on bir sayısı kaydedilmemiş. Biz de bunu öyle gördük. Bu alanda yaşlı, daha uzun süreler klinik e, tecrübesi olan hekimlere de danıştığımızda bu rakamla hiç karşılaşmadıklarını söylediler. Rekor denilebilecek bir rakam yani. Şu an elimizde e, dört tanesi sahiplendirildi. yedi tanesi e, anne ile birlikte. Onlara süt anne ihtiyacı hala devam ediyor. Çünkü annenin tek başına beslemesi mümkün değil. Yani burada da biz e, yaklaşık beş gündür besliyoruz ve daha fazla e, Bakıma ve daha fazla ilgiye ihtiyacı var. Bir aileye ihtiyacı var bunların. Sokakta kalmaları tabii ki doğru değil. E, yapılması gereken e, süt anne olan e, bir kediye diğer yavruların da e, bir kısmının alınabilmesi yönünde olursa daha iyi olur tabii ki. Ondan sonra da sahiplenilmesi gerektiği zaman, sütten kesildiği zaman sahiplendirilebilir bunlar.
Çoğu hocalarımdan da duyduğum kadarıyla hani herkesin ömründe gördüğü doğum sayısı maksimum altı, belki yedi sekiz oluyor. Bizim de başımıza ilk defa böyle bir durum geldi. İlk yavru geldiğinde görüntülerde sizde de olur, davul gibiydi karnı zaten. Hepimiz bir tahminde bulunduk kaç yavru geleceğine dair. Aramızda maksimum on diyen <laughs> oldu ama on biri biz de beklemiyorduk. Araştırmalarıma göre bir on yavru görmüştüm e, Van'da bir kedide, ismini unuttum şu an. Ama on bir ben daha önce görmedim. Çoğu kişi de görmemiş. E, şansımıza o on bir yavru da çok sağlıklı doğdu. Biz de çok iyi baktık. E, iki saatte bir besledik. Hatta geceleri de dahil sıcak sütle besledik. E, şu an Sinop'ta çağrımızı duydu ve Sinop'ta süt anne çağrımıza dört tane yavrumuz gitti. E, on bir yavrudan e, dört yavrumuzu süt anneye verdik. Geriye yedi yavrumuz kaldı. Şu an anne onlara bakabiliyor. Bizim de ek gıda desteğimiz var. Ama ilerleyen dönemlerde yavrular yeterince büyüdüğünde, gözleri açıldığında onların sıcak bir yuvaya ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum.
Kedimizin ismi Kara İnci. Kara İnci koyduk. Ee, aslında biz genelde Eylül'le beraber besliyoruz iki saatte bir yavruları. Ee, normalde hani siz de tahmin edersiniz ki kediler yavrularının çok yanına yanaşılmasını istemezler. Ama Kara İnci bize çok alıştığı için e, biz yavruları beslerken e, çok rahat bir şekilde yanımıza geliyor. E, bizim yanımıza kıvrılıp yatıyor. Her şey yapmamıza izin veriyor. yedi tane yavrumuz kaldı. Onları da sahiplendirirsek çok güzel olacak aslında. Çünkü onlar sokakta yaşamayı hak etmiyorlar. Biz bunlar, burada onlara çok güzel bakıyoruz aslında. Ee, herkes birlik olursa ve onlara bir yuva, yuva bulabilirsek çok iyi olacak.
Eylül, bu kedi çok güzelmiş.